Evet değerli seyirciler, Iğdır ili Karakoyun ilçesindeyim. Yöresel olarak adı biz Hakverdi diyoruz. Sahil Bey'le beraber, Sahil Sarısu değerli abim, güzel insan. Böyle durayım, güneş öbür taraftan vursun, gölgeye düştüm. Şöyle güzel keçileri var. Birlikte şu şeyden, köprüden birlikte beraber geçtiler. Dedim Sahil abi ne güzel, dedi ya ben rahatsızdım, bu keçileri aldıktan sonra iyileştim. Böyle bir duygu düşüncelerini almak istiyorum.
İnan Allah elədi. Ben tansiyon hastasıydım. Keçileri aldım. Bunların peşi ala gezdim. İyileştim.
Allah var eylesin abi.
İnan Allah.
Ne güzel ya, şunların güzelliklerine bak. Buradan ne yetişemedim. Sıralı böyle birlikte geçtiniz, çok keyifliydi yani.
Nereden geçsem buradan geçsem.
Ha, <laughs> Süper.
Sudan geçsem sudan geçsem. Ateşten geçsem ateşten geçsem.
Ha, çok güzel. Sudan geçenler sudan da geçerler diyorsun.
He he, inan Allah. Vurun sudan geçsem dalım ola, peşim ola suda geçsem.
<laughs> Çok güzel. Şunların güzelliklerine bak. Evet. Sütlerini sağıyor musunuz?
Sağırım.
Çok güzel. Evet, burası Karakoyunlu Mercanlar Küçesi dediğimiz bölge. Tam Ağrıdağ karşımızda set gibi. Doğa harikası bir yer. Abi bereketli olsun, uğurlar olsun. Evet, bisikletine bindi şu anda. Keçiler de peşine takıldı. <laughs> Çok keyifli ya. İşte hayat bu. Hakverdi abi diyor ki sudan geçsem keçiler peşimden sudan da geçiyorlar. Bravo. Evet, Iğdır'dan, Iğdır Karakoyun'dan herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. İyi günler efendim.
Kıymetli seyircilerimiz, kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Lütfen bildirim zilini açarak kanalımıza abone olur musunuz? İzlediğiniz videolarımıza yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çevrenizde ilginç olaylar ve hikayeler varsa lütfen WhatsApp hattımıza yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yaparız. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. WhatsApp hattımız 0535 229 35 36.